On birde gel, konuşacaklarım var seninle. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şey mi istiyordunuz baba?
Yo, hayır. Çocuklara baktım. Uyumuş keratalar.
Çok yaramazlık ettiler bu akşam.
İyi ki çocukların küçük Ayşe. Bırak hep öyle kalsınlar. Sen bu saate kadar ne işler yaptın?
Birkaç parça ütü.
Bir daha bu kadar geç yatma kızım. Sabahları da erkenden kalkıyorsun. Yazık değil mi sana?
Sizi bekledim baba. Siz yatmadan ben nasıl yatarım? Sütünüzü başucunuza bıraktım. Sabah kalkınca içersiniz.
Eksik olma kızım. Allah rahatlık versin.
Size de.
<laughs> Günaydın çocuklar.
Geç yattığınız için kaldırmak istemedim. İyi uyudunuz mu bari?
Oo, çok.
Kahvaltınızı şimdi getiriyorum.
Çok bir şey istemem. E, bir dilim kızarmış ekmekle biraz peynir. <laughs>
Oo, dedeciğim!
Yavrum, yaramaz kızım benim. Pehlivan Mehmet, gel vur bakalım şu avucumun içine. Oo! Yo, yo, olmadı. Bu sabah sen iyi kahvaltı etmemişsin. <laughs> Gelin bakalım.
Hadi atçılık oynayalım dede. Ama sen at ol.
Ah. Eh, olur olur. Ama önce Zeynep binecek. Hadi gel bak, gel. Hoppa!
Hadi bakalım dedeciğim, hadi. E hadi kalk. Hadi bakalım de, de, hadi bakalım de. De, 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 hadi bakalım dede, koş koş. Dedeciğim de, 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 hadi, hadi dede, hadi koş. Alçaklar kaçıyor dede. Kaçmayın alçaklar!
Oo, amma da düştük be! <laughs> Attan düştün attan! Şimdi sıra bende! Dede! Dede kalk! Dede! Uyudun mu? Uyudu. Sakın gürültü etme. Anne, dedemiz uyudu.
Uyudu mu?
Maalesef, sizin de tahmin ettiğiniz gibi zehirlenme. Siyanürle zehirlenmiş. Sabah içtiği sütte siyanür tespit edildi. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim doktor. Cenazeyi yarın aldıracağım. Siz neden Avrupa'ya gitmediniz?
İyi ki gitmemişim. Şimdi kim bakacaktı babamın işlerine? Anladınız mı ne kadar yanlış bir karar verdiğinizi?
Babanız sapasağlamdı. Dağ gibiydi. Daha uzun seneler kendi işini kendi görürdü kimseye muhtaç olmadan.
Ne demek istiyorsun?
Rapor öldürüldüğünü gösteriyor düpedüz. Demek ki bir can düşmanı var.
Çıkar ağzındakini. Benden mi şüpheleniyorsun?
Şunu ellerime takmayın. Kurbanınız olayım. Bırakın çocuklarıma doya doya sarılayım. Çıkarın ne olursunuz.
Çıkaramayız kardeşim.
Çocukların kelepçeyi görmesini istemiyor memur bey.
Korkuyorum anne.
Yok, korkacak bir şey yok yavrum.
Nereye gidiyorsun anne?
Uzağa değil Mehmet. Doktora gidiyorum. Bak! Elim!
Eline uf mu oldu anne? Öpeyim de geçsin mi?
Öp kızım! Yavrularım!
Gidelim kardeş.
Ben yokken uslu durun emi çocuklar. Osman amcanızı dinleyin. Yetimlerime sahip ol Osman abi. Kimselere kalmadı hayatta. Aç perişan bırakma onları. Bu benim gidişim. Uzun bir gidişe benzer.